Abi aldatılmak kanıma dokunuyor.
Ne aldatması Memati? Kim kimi aldattı? Ya bu kadar senedir uğraşıyoruz. Vurduğumuzu da gördün, gömdüğümüzü de gördün. Niçin yaptın bunları? Para için mi? Kadın için mi? Şan şöhret için mi? Güç için, makam için mi? Niçin yaptım?
Vazifem diyorsun abi.
Vatanını sevmek vazife midir? Sevmiyor musun vatanını Memati?
Seviyorum abi.
Biz de başka türlü seviyoruz Memati. Kendimden, anamdan, babamdan, yarimden, kardeşimden vazgeçip uğruna ölecek kadar seviyoruz. Ya böyle seven aldatır mı Memati?
Aldatmaz abi. Artık kafamda bir şey kalmadı abi.
Bu dediklerimden vazgeçersem, benim karşıma dikilip bana dur demezseniz,